Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Yeni bölüm özel like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beşinci bölüme özel like atın arkadaşlar. Siz de bana olan desteğinizi esirgemeyin. Ben şurada düzelt şunu. Şu bilgisayarı, evet. Lan düzelmiyor. Ofisimdeyim arkadaşlar. Yeni ofisimin açılışı. Arkadaşlar bu arada videoları gece çekeceğim. Siz de bu tarz videoların devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İşte gördüğünüz gibi ofisimi beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Burası toplantı alanı. Burası evet şeyler. Burası da büyük salon. Şurayı kilitleyelim. Ana ne yapıyorsun la? Ne oluyor lan? Ne satıyorum? Bir bakalım. Ana abi çok güzel bir şey satıyorum. Ne? Geri zekalı, ben de zannettim ki şey satıyorsun. Neyse. Nasıl öldü lan? Gökten mi düştü? Bismillahirrahmanirrahim. Bu kalsın lan. Bu böyle. Neyse. Ofiste birkaç işim var benim. İşlerimizi hallediyoruz. Şuradaki raporları alalım. Burada mıydı lan? Evet, burada. Raporları yazalım. Gemiyle bugün teslimat gelecek. O yüzden raporları yazalım. Bunları geçelim. Yazalım. bir milyon araba masrafı için şey ne lan? İçin an la an la dın mı? Çıkalım şuradan ve yok olun lan kalemden. Lan lama tükürüyor. Gerizekalılar, çabuk yatmalıyız.
Yoksa dalarlar üstümüze. Raporları yazdık. Sonra yollarız. Raporları konuşalım. Tamam. Şunu aç. Odamı beğendiyseniz, ofisimi beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı veya abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ofisim gördüğü böyle. Lan ağzını sikeyim. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar küfür ettiğim için kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz, bay bay.